Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft oynuyoruz. Görüyorsunuz zaten. E, şimdi ne alacağız? Meşale alacağız. Meşale yazalım. Şundan bir tane şöyle şöyle. Eyvallah, çünkü hava karardı. Benim bakın zaten bir evim vardı da evim neredeydi? Ha, şurada. Evet arkadaşlar, bir videoyu kesmek zorunda kaldım. Umarım netçe görüyorsunuzdur değil mi? Bu arada yeni bilgisayar aldım. Hepsi o da vlogda gelecek. Bu masa falan gidecek. Yani gitmeyecek de. Yeni masa sipariş ettik. Onu da yan odaya kuracağız. İşte benim ee, orada büyük bir gardırobı var. O gardırobunu kullanacağım bir de. Burayı da kardeşim kullanacak bu mobilyaları. Allah, yanlış tuşa bastık. Aa, yanlış tuşa bastık. Ee, yan odaya geçince, masa gelince inşallah o da vlog gelecek bir aksilik olmazsa. Bura benim evim, böyle rastgele yaptım. Ama oraya ben yeni bir, bir yer yapıyorum. Bura yatağım, odam. Bura giyinme dolabı gibi düşünün. Burası da ebeveyn banyosu düşünün. Bu kadar. Şimdi buradan gidelim. Allah, inemedik. Ben size engel değilim değil mi? Görüyorsunuz, bakayım bir. Şöyle tripodla çektiğim için sanki azıcık bir yukarı kaldırmam gerek. Bir saniye arkadaşlar. Allah, bunu da nasıl sıkmışız? Bir saniye Allah. Ayarlarla oynadık. Sanki şu ayar iyi gibi değil mi? Aynen, bu ayar iyi. Ah, sıktım iyice. Ah, sıktık. Şöyle. Aynen görüyorsunuz zaten. Şuradan çıkalım hemen. Ben size engel olmayayım da görün yani. Hatta şu tripodu azıcık bir öne alabiliriz şöyle. Ha. Ki ben size engel olmayayım. Aa, masayı da şey yaptık, tamam. Eyvah, ateşin üstünden geçtik. Burada atlar var da burayı yanlış yaptık ya. Ta eve girdi. Bu kim lan? Zombi mi? Oğlum sen göreceksin şimdi. Baltamız var da kılıç alalım mı? Kılıç yok, bu ne? Kılıç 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 kılıç. Baltalar neredeydi ya? Balta yazsak.
Ah be, baltalar var ama kılıç yok. Ben bu adamı kılıçla öldürmek istiyorum. Bunlar değil. Bunlar da hiç değil. Bunlar da hiç değil. Burada bir yerde olabilir. Baltaların olduğu yerde mutlaka olması lazım ya. Bunlar değil. Bunlar zaten boş yok. Efe adam baltayla öldürelim. Zombiyi. Nereye gitti lan? Örümcek var. Ha burada. Gelsene oğlum. Gel. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. dokuz canlı çıktı. Geberiş sesini duydunuz mu? Dur şunun sesini açalım. Ya da örümcek dursun ya, örümceği elleme. Şimdi şuraya da bir ev yapıyorum da. Buradan köprü yapsak mı arkadaşlar? Şöyle kocaman bir şuraya. Bilin ada gibi bir yerin ortası çünkü bura <laughs> ada yani, bilin ada. Yani şöyle görün. Şöyle önü bahçe olacak. Bura küçük böyle kulübe gibi. Şuralar kapı girişleri de. Bir hata var burada ya. Kapıyı da alak. Arkadaş kapı yazınca kapı çıkmıyor. Ha burada zaten kapı. Hangi kapı olsun? Şu olsun. Şuraya bir kapı, şuraya bir kapı. Tamam. Şuraya da şundan koyalım. Hoppa. Ee, bir saniye arkadaşlar. Heh, devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar gerçek Minecraft'ta e, ücretsiz indirdim. Bakın. Şöyle videoda yüklüyoruz bir yandan ya. Bakın şu T L Minecraft var ya, bakın T L C. Şu oraya zoomlayabilir miyiz? Ee, zoomlar mı? Durun bir. Allah. Bakın. Şurayı şöyle zoomlasak. Bakın. Gösteremiyorum. Ha bakın şura. T L Minecraft var ya. O. Adı bakın yazıldığı gibi. T L A U N C H R. Yazılışı bu. Ben şu kamerayı ayarlayıp geleyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen oyuna kaldığımız yerden devam. Şunu şöyle azıcık öne çektik de bakalım be. Size de engel değil. Oyuna dön diyoruz. Geldik. Ayağım bir <clears throat> ayağım kaldı. Şimdi şöyle şunu şuradan.
Ha buraları niye yaptık ya? Buralar cam gelecek. Kaç tane? bir, iki, dört, altı tane boşluk var. Burada da altı tane mi bıraksak? Ya da dört bırakak ya. Şuraya da yapak. Aynen. Aynen iki, dört tane. Şurada iki kat tamam. Aynen, cam nerede? Cam, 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 cam. Şu camdan mı olsun? Şu cam olsun. E bunu nereye koyacağız? Meşalenin yerine koyalım. Meşale at gitsin ya. Şuraları da şöyle. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane olması lazım. üç, altı, dokuz. üç, altı, dokuz, on iki. Aynen on iki. dört yani. Bu kaç oldu? üç. Bu kaç oldu lan? Lan oğlum sayamadım. üç, altı, on beş tane oldu. Aynen on beş. Şöyle siz de sayın. Aynen öyle. Zaten üçer üçer saymayı bilen sayar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Bu kadar. Bura kaç olacak bakalım. Bura dokuz olur mu? Lan. Burada şöyle muhtemelen aynen dokuz olur. üç, altı, dokuz. Bura dört oldu. Bura dört. Bura küçük bir kulübe gibi bir yer ya. İçine bir yatak atarız. Hatta atak şimdi. Ama bu ne? Ha, kapıyı. Kapının şu şeylerine bakın ya. Evin içinde çim var. Hangi yatak olsa şu yatak olsun. Beyaz olsun. Bu ne ya? Bir dakika. Aynen beyaz yatak. E bunu nereye koyak? Kara kara düşünüyoruz şu anda. Camın olduğu yere koyak. Camın at gitsin dayı. Yatağın nereye koyak? Nereye? Nereye? Yatak. Şöyle dursun mu? Yok lan bu ne? Bence şurada şöyle dursun aynen. Yanlarına da bir meşale koyalım.
Ya keşke şu Minecraft'ın şuradaki şeyler daha fazla olsa, şöyle boydan boya olsa. Şöyle yanlardan meşale. Evin şu girişleri de meşale koyak, aynen öyle. Ee bura ne yapak? Böyle kalsın, ne yapak ya? Köprü yapalım mı buradan? Diyeceğim de. Köprü çok uzun, yap yap bitmez ya. Şu evin biraz etrafını temizleyelim mi? Başka videoda da şu çiftliği düzeltelim. Bu ne arkadaş? İki çiftlik birbirine bağlı ve bu çiftlik de benim eve bağlı. Bu nasıl bir şey? <coughs> Ah. Okulda başlayacak ya. Bugün günlerden ne? Çarşamba herhalde. Bakalım. Anladım. Aynen otuz biri bugün çarşamba. Ocak ayı bile bitti. Ne ara bitti ya. Okul başlayacak. Ve benim masa diyor ki Trendyol'dan baktım, Trendyol'dan getirdik. Ne diyor biliyor musunuz? Tahminen dokuz Şubat kargoyu teslim diyor. Lan alt tarafı masa ya. Ne uzun sürdü sizin bu kargo şeyiniz ya. İşte bazen böyle olunca